Orbital Yayınları T Y T Kimya Soru Bankası S Testi Karışımları Ayırma ve Saflaştırma Teknikleri iki Test on bir ile birlikteyiz. Birinci sorumuzda katı ve sıvı halde bulunan maddelerin oluşturduğu karışımların birbirinden ayrılması ile ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur? Karışım homojen ise damıtma ile bileşenlerine ayrılır. Katı sıvı homojen ise damıtma ile bileşenlerine ayrılır. Yani suyu buharlaştırırız, yoğunlaştırırız, katı kapta kalır, ayrılır. Karışım heterojen ise ayırma ünitesi yardımıyla bileşenlerine ayrılır. Katı sıvı olduğu için ayırma ünitesi kullanılmaz. Sıvı sıvı karışımlarında kullanılır ayırma ünitesi. Fiziksel ayırma yöntemleri kullanılmalıdır. Fiziksel ayırma yöntemleri kullanılmalıdır. D şıkkı doğru cevaptır. İkinci sorumuzda X ve Y sıvılarından oluşan homojen karışım şekildeki gibi ayrımsal damıtma yöntemiyle bileşenlerine ayrılıyor. Toplama kabında ilk önce X sıvısı toplandığına göre. Şurada X sıvısı toplanıyormuş. O zaman kaynama noktası kıyaslaması yaparsak Y'nin kaynama noktası X'ten daha büyüktür. Y sıvısının kaynama noktası X'in kaynama noktasından daha büyüktür. X sıvısının kaynama noktası on beş dereceden büyüktür. Şurada soğutma suyu on beş derece arkadaşlar. on beş dereceden daha büyük olursa yoğunlaşır buharlar. on beş dereceden daha büyüktür ifadesi doğrudur. Yani kaynama noktası on beş dereceden daha büyük olacak ki e, buharlar da on beş dereceden daha büyük olsun. on beş dereceye getirdiğimizde yoğunlaşıp ne yapsın? E, sıvı hale geçsin. İkinci öncülde doğrudur. Y'nin moleküler arası çekim kuvveti daha zayıftır ifadesi yanlıştır. Kaynama noktası daha yüksek olduğu için moleküller arasındaki çekim kuvveti de daha fazladır. Üçüncü sorumuzda iki sıvıdan oluşan bir karışım ayırma ünitesi yardımıyla bileşenlerine ayrılabilmesi için ayırma ünisinde sıvı sıvı heterojen karışımlar kullanılır. Birbiri içerisinde çözünmemelidir. Kaynama noktaları farklı olmasına gerek yok. Yoğunlukları farklı olmalıdır ifadeleri doğrudur. Dördüncü soruda X ve Y saf sıvıların yirmi beş derece bir A T M basınçtaki bazı özellikleri tabloda verilmiştir. Erime noktaları ve yoğunlukları verilmiş. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? X ve Y farklı maddelerdir. Erime noktaları farklı olduğu için bunlar farklı maddelerdir. Bu ifade doğrudur. X ve Y'den oluşan karışım erime noktaları farkına yararlanılarak ayrılabilir. Erime noktaları kırk beş altmış yedi olduğu için erime noktaları farkına yararlanılarak ayrılabilir. Oda şartlarında Y su karışımı süspansiyondur. Ee, şuradaki ifadeden çıkartacağız. Y suda çözülmediği için süspansiyon yani katı sıvı heterojen karışımı oluşturur. Beşinci sorumuzda yukarıdaki verilen karışımlardan hangilerinin ayırma yöntemleri doğru verilmiştir? Alkol, su, homojen, sıvı sıvı e, karışımları kaynama noktaları farkından ayrımsal damıtma yöntemiyle ayrılır. E, kum, naftalin, katı katı karışımı bunlar. E, naftalin süblimleşiyor arkadaşlar ama kum ısıttığımız zaman süblimleşmez. Isıttığımız zaman naftalin süblimleşir. Dolayısıyla süblimleştirme ile ayırabiliriz. Demir tozu, kükürt tozu mıknatıs ile demir çeker. Demir, mıknatısın çektiği metaller demir, nikel, kobalttır. Bu ifade de doğrudur.
Altıncı sorumuzda bir maddenin bir katı yüzeyine tutunması olayına adsorpsiyon, katıya da adsorban adı verilir. Ee, bazı katıların yüzeyleri belli maddeleri güçlü şekilde bağlarken başka pek çok maddeyi bağlamaz. Buna göre katılardan hangileri renkli organik bir safsızlık içeren su örneğini saflaştırmak için absorban olarak kullanılabilir? Aktif kömür absorban olarak kullanılabilir ama sofra tuzu, şeker absorban olarak kullanılamaz. Ee, bazı katıların yüzeyleri belli maddeleri güçlü şekilde şeker başka mas absorban olarak kullanılır. Doğru cevabımız A şıkkıdır arkadaşlar. Yedinci soruda X suda iyi çözünen, Y ise suda çözünmeyen sıvıdır. X suda çözünüyor, Y çözünmüyor. Hangileri doğrudur? Y ile su karışımı tek fazlıdır. Y suda çözünmeyen sıvı olduğu için yanlıştır. Ee, X ile suyun karışımı homojendir. Suda çözündüğü için homojen karışım oluşturur. Y sıvısı ile sudan oluşan karışım ayırma hunisiyle bileşenlerine ayrılır. Y sıvısı ile su. İkisi birbiri içerisinde çözülmediği için ayırma hunisi yardımıyla yoğunluk farkından yararlanılarak ayrılabilir. Sekizinci sorumuzda aşağıdaki karışımlar ve ayırma yöntemlerinden hangisi yanlış eşleştirilmiştir? Tuzlu su damıtma doğrudur arkadaşlar. Suyu buharlaştırıp yoğunlaştırıp suyu elde ederiz. Tuz da kapta kalır. Damıtma, basit damıtma. Su zeytinyağı ayırma hunisi sıvısı ve heterojen karışım. Nikel kükürt mıknatıslanma, nikeli çekecek mıknatıs. Su aseton ayırma hunisi. E, su aseton. Aseton polar bir madde olduğu için su içerisinde çözünür. Kaynama noktaları farkından yararlanılarak bunu ayırmamız lazım. Onun için bu ifade yanlıştır. Su naftalin, naftalin suda çözünmez, apolar olduğu için süzme yöntemiyle katı halde kalır ve su içerisinde süzme yöntemiyle ayrılabilir. Dokuzuncu soruda X, Y, Z sıvılarının kaynama noktaları ve hangi maddede çözünürlükleri tabloda verilmiştir. Buna göre oda koşullarında X, Y, Z sıvıları için hangileri yanlıştır? X ve Y'den oluşan karışım ayrımsal damıtma ile bileşenlerine ayrılır. X ve Y'den oluşan karışım kaynama noktaları birbirinden farklı. E, Z'de çözünüyor X. Y ise X ve Z'de çözünmüyor. Y ile X birbiri içerisinde çözünmediklerine göre sıvı sıvı heterojen karışım olacak. Ayrımsal damıtma çözülmüyorlar çünkü. O zaman birinci öncül yanlıştır. X, Z'den oluşan karışım ayırma hunisi bileşenlerine ayrılır. X, Z baktık. X'te çözünüyor. Z, X'te çözündüğü için ayırma hunisi kullanamayız. Y ve Z'den oluşan karışım süzme ile bileşenlerine ayrılır. Y ile Z'ye baktık. Ee, Y, e, Y e, ve Z'ye baktık. O X'te çözünüyor. Y ise X ve Z'de çözünmüyor. Tamam, bu ikisi birbiri içerisinde çözünmediler. Ee, kaynama hangi seçenekte sıvıların kaynama noktaları verilmiş sadece. Birbiri içerisinde çözünmedi. Süzme ile ayıramayız. Zaten bunlar sıvı sıvı karışımları. Hmm, yanlış ifade sorulmuş.
onuncu sorumuzda çay hazırlamak için yukarıdaki işlemler yapılıyor. Buna göre bir ve iki numaralı işlemler sırasında hangi ayırma yöntemleri kullanılmıştır? Birinci yöntemde su çay içerisindeki e, uygun olan bileşiği çözüyor. Yani işlemimiz özütleme, ekstraksiyon. İkinci işlemde de e, çay taneciklerini, şurada katı kalan tanecikleri süzüyoruz. Süzme işlemi yapılmış oluyor arkadaşlar. on bir soruda benzen su toluen karışımı bileşenlerini ayırmak için sırasıyla uygulanması gereken işlemler hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Benzen ve toluen birbiri içerisinde çözünürler, suda çözünmezler. O zaman ilk olarak ayırma hunisi kullanalım arkadaşlar. Ayırma hunisi yardımıyla ayırma hunisi kullanalım, evet. Ayırma hunisini kullandık. Geriye ne kaldı? Ayırma hunisi yardımıyla suyu bu karışımdan ayırdık. Geriye benzenle toluen kaldı. İkisi de birbiri içerisinde çözünen sıvı olduğu için kaynama noktaları farkından yararlanarak ayrımsal damıtma işlemini yaparız. on ikinci soruda bir tüp içerisinde bulunan A B C sıvılarının oluşturduğu karışım görüntüsü şekildeki gibidir. Buna göre A B C sıvıları ile ilgili olarak hangileri doğrudur? A ile C birbiri içerisinde çözünüyor. B bunlardan çözülmüyor ve B'nin yoğunluğu bu karışımın yoğunluğundan daha fazla. B sıvısının yoğunluğu A C'den oluşan karışımın yoğunluğundan daha küçüktür. Pardon, daha küçük ki yukarıda kalmış. Doğrudur. Büyük olan aşağıda kalır. A sıvısı B sıvısında çözünürken C sıvısında çözünmez. C sıvısında A sıvısı çözünüyor. Yanlıştır. A ve B, C sıvılarından oluşan karışım ayırma ünitesiyle bileşenlerine ayrılır. Olmaz. A ile C birbiri içerisinde çözünüyor. Doğru olan ifade sorulduğu için A şıkkı doğrudur arkadaşlar. Yeni bir testte tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.